Start recording. GoPro start recording. Biraz yavaşlasın abi. GoPro start recording. Başladı herhalde. Tamam, devam. 700 metre sonra çatalda sağ. 400. 200 metre sonra yolda kal. Çatalda sağ. Ana yolu takip et. 100 metre. Düz devam. 800 metre sendeyiz. Bu yoldan 600 metre sonra ayrılacağız. 400. Yokuş yukarı bu yoldan ayrılıp sola çatala gireceğiz. Şimdi olması lazım sola. Gir. Şu hairpin dönüş var, yavaş. 500 metre sonra çitlerin arasından geçeceğiz düz.
500 metre sonra çitlerin arasından düz geçeceğiz.
Düz geçerek. 300 metre. Çitleri görünce haber ver.
300 metre çitleri görünce haber ver.
300 metre. 200. Evet gördüm, devam et. Düz, düz geçiyorsun.
Karşıya
400 metre sonra sağa doğru dikkatli dönüş.
400 metre sonra dönüş.
Zor viraj. 300 metre. 200 metre.
200 metre.
Sesini duymuyorum. Çok kötü.
Duyuyorum ben seni, çok net duyuyorum.
Tamam, güzel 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 güzel. 100 metre sonra sağa doğru zor viraj. 2 ünlem.
100 metre sonra sağa
Şu viraj sert. Şu viraj sert.
doğru iki önlem.
Tamam. 300 metre sonra yolu kesip devam ediyoruz.
300 metre sonra yolu kesip sağa dönüyoruz.
Dönmüyoruz, devam ediyoruz. 200 metre sonra düz devam. Yokuş yukarı. Düz devam edeceğiz. Yokuş yukarı. Şöyle.
Evet.
Tamam. 700 metre sendeyiz. Yokuş yukarı boktan yol.
Yokuş yukarı boktan yol.
500 metre sonra çatalda solda kalacaksın. En solda.
500 metre sonra Çatal'da en solda kalacağım.
En solda.
Evet. 500 metre sonra 400
400. Sol.
sol
300 metre sonra sol. Yani yolda kalıyorsun aslında. 200 metre sonra <clears throat> bir çatal var, solda kal. 100 metre sonra solda kalacaksın, yolda kalacaksın.
sol.
Şimdi bu yol çökmüş bir yol. Çöküntüler var. Çok kötü bir yol yani.
Okey.
Rezalet. Ama 2 kilometre senin.
Çöküntüler var, çöküntüler var, çöküntüler var, çöküntüler var, çöküntüler var.
Boktan yol yani kısaca.
Tamam. Çöküntüler var, çöküntüler var.
3 kilometre zone in yapabilirsin. Sendeyiz. Taşları söyleyeceğim. Sağ taraf genelde tehlikeli.
Evet, kötü gözüküyor. Yolun ortasında bir taş görüyorum.
Evet doğru.
Yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz.
Sağ sert. Hairpin. Oo, solda kötü taşlar var.
Evet.
Sağdan geç.
Bayağı kötü.
900 metre sendeyiz. Sola dönüş sert.
Sağda büyük bir taş var ileride.
Evet.
Sola sert dönüş gözüküyor.
Evet.
Açıktan al.
Sola sert dönüş.
Sendeyiz. 2 kilometre. Sendeyiz.
2 kilometre bendeyiz. Kilometre bendeyiz.
Sağa sert.
Sağ sert. Çıktık.
Evet. Düz devam et. Sapma yok. Devam devam. 1,5 kilometre. Arıza, arıza yok. Arazi gördüğün gibi.
Evet. 3, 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
Yukarı doğru.
2, 3, 3, 3, 3, 3,
Sola sert.
3, 3,
Yolda kalmaya devam. 400 metre daha. Sollu git hep.
3, 3, 3,
Devam. 300 metre sonra çatal var. Sağdasın. Sağ alacağım.
Çatal,
200.
çatal sağ, çatal sağ.
100. Çatal sağ.
Evet, burası çatal.
Burası mı?
Burası çatal.
Sağdan devam. 200 metre sonra yola çarpacaksın, sağa döneceksin.
Sağ, çarp.
Yola çarpıp sağa döneceğiz. Sert bir dönüş. 50 metre kaldı.
2. Burası
Buradan sağ. 1 kilometre sendeyiz.
3,
Sesleri aldırma, ben sana söyleyeceğim.
3, 3, 3.
500 metre. Taş ortada. Ortada taş. 300 metre. 200 metre sonra yavaşlamaya başla. Tehlikeli bir dönüş. 100 metre yavaşla. 90 derece sola döneceğiz ama safety issue var yani. Problem var. Tamam, sola dönüş buradan. Bu yukarı doğru bir şey ve yol boyunca taşlar tehlikeli. İki ünlem koymuş. İşte böyle. Sağa dönüyor yol. Çok arabanı koru. Burası boktan bir yol. 500 metre böyle.
Biraz önceki taşı görmedim hiçbir şekilde.
Söylemeye çalışayım ben. 300 metre.
Yok, senlik bir şey değil, benim problemim. Ama görmedim yani.
200 metre sonra bir yola çarpacağız, sağa döneceğiz. 200 metre sonra yola çarp, sağa dön.
200 sağ. 200 sağ.
100. Elektrik direklerinin önünden. Sağda büyük kaya var. Yola odaklan. Buradan sağa.
Burası.
Tamam, çıktık. Sağda kal. Devam. 250 metre sonra çitlerden geçeceğiz. 100 metre sonra. Şimdi çitlerden geçeceğiz.
Geçtik.
Geçtik. 400 metre sonra sola döneceğiz.
100 metre sonra sola döneceğiz.
Yani bir sapak yok, yol dönüyor.
Okey.
Sonrası yokuş aşağı ve kötü ve taşlı.
Okey.
200 metre sola dönüş, sonra yol kötüleşiyor, solda kaya var.
Gördüm.
Tamam, şimdi kötüleşiyor. Soldan iniyorsun, kötüleşiyor yol.
Tamam.
Buradan dönüyor ve kötüleşiyor. Dikkatli git abi. Koru arabanı. 600 metre buradayız. İniş. Bolca kayalık ve taşlık.
Okey.
500. Dikkat. 400.
Evet.
300.
Evet.
200 yol sağa kıvrılacak sonra elektrik direğinin yanından. Elektrik direğinin yanından yol sağa kıvrılacak 200 metre sonra. Geçip geçip kıvrılacak.
Elektrik direğinin yanından sağa kıvrılacak.
Evet, 100 metre.
3.
Evet, kıvrıldı.
Evet.
Şimdi 300 metre sonra bendeyiz.
3. Şimdi 2.
200.
3.
100 metre artık bendeyiz. Sağ sol twist var. Sonra bir daha twist. Soldan devam.
Okey.
300 metre sonra büyük taş var ortada. 300 metre sonra bir yola çarpacağız. 100 metre.
Evet, çarptık.
Devam, devam, devam. Şimdi 5 kilometre sendeyiz abi.
3, 3, 3, 3.
Bir dönüş yok değil mi? Başka görmedin. Ana yolu bırakmayacaksın hiç.
Yok.
Hep ana yol. Yolda arıza yok. Uyarı verilmemiş. Duyuyor musun beni gayet iyi?
Efendim?
Beni gayet iyi duyuyor musun?
Duyuyorum. 2,
Tamam. Yok, sesi birazcık azalttım da yansıma yapıyor.
3, 3,
Uzun süre sendeyiz. Kilometre 5 olana kadar sendeyiz.
3, 2, 2, 2, İşte bu frenleri sevmiyorum. Güç alma daha erken vites küçültmem gerekiyordu. Yapmadım. Onun bedeli bu.
Daha yüksek sesle konuşsana, ben de duyayım.
Kendi kendime konuşuyorum, sen ne değil.
Yol istiyorlar.
Ne var?
Yol. Yol isteyen var.
Görmüyorum ki arkada.
Erken bastı o zaman.
Ha tamam, geç.
3 kilometre.
Bu arkamızdaki SSV değil mi?
Devam et abi, sen konsantre ol. Sinyal verirse geçer. 2,5 kilometre. Yolda uyarı yok. Gördüğüm virajları söyleyeceğim sana.
Tamam.
Sola kolay viraj. Sağa kolay viraj. Kolay.
Evet.
Sola kolay. Bu zor olabilir. Sağa kolay. Kolay. Sola kolay. Sağa kolaymış. Sola yaklaş biraz.